Şöyle söyleyeyim, ikinci yarı oynanmazdı muhtemelen. Yani taraftar oynatmazdı o ikinci yarıyı bir şekilde.
Çok profil çok değişti ama abi ya.
Abi profil de işte yük arttı. Taraftar üstünde yük var. Yani yük, o yük şampiyon olamama yükü. Bir sene, iki sene, üç sene.
Bu bu se- yani bu da olabilir ama yani bu da sebeplerden bir tanesidir ama yeni bir jenerasyon var abi. Başarısızlığı hiç e, hayatından
Çok acımasızlar. Düşük
Acımasızlar.
çıkartmış.
tahammüllüler.
Sadece başarı endeksli.
Bir, bir de şimdi ben bugün biraz baktım.
Linç.
Ee, şimdi mesela bugün on birlerine bakıyorum.
Dinç kültürü zaten o baş bambaşka.
Abi Galatasaray'ın on birine bakıyorum mesela. Geçen seneki şey Başakşehir on bir. Geçen seneki takımdan sekiz tanesi aynı adam. Uğurcan var. Sane var, İlkay var.
İlkay var.
üç tane var. sekiz tane eski oyuncu var. Yani Fenerbahçe her sene kadro kuruyor aslında. Takım kuramıyor. Şimdi bak Fenerbahçe nasıl takım? Fenerbahçe takım değil daha. Fenerbahçe kadro. Abi takım biraz takımın bir ee, kurumsal hafızası olur. Birkaç oyuncusu o kurumsal hafızadır. Sürekli oynuyordur. Ya Fenerbahçe'nin dünkü on birine bakalım. üç senedir oynayan oyuncu var mı Fenerbahçe'de? Yok. Düzenli oyundan bahsediyorum. Mesela İsmail geçen sene hiç yoktu. Şimdi var. İşte birileri geçen sene vardı. Evvelki sene yoktu. Yani Fenerbahçe'nin en kurumsal hafızalı oyuncusu sahada İsmail Yüksek. O da son üç sezonun ikisinde oynadı. Ee, geçen sezonda yarım yamalak oynadı. Yani bunlar hep sorun, sorun, sorun. Ama biz bekliyoruz ki mesela Fenerbahçe Galatasaray'ın yaptığını yapsın. Yani üç sene üstte şampiyon olmuş. Artık on birinin omurgası belli. Fenerbahçe'nin omurgası belli değil. Ya bana göre belli, oynayamıyor.
Ya
Yani bana göre artık şöyle bir omurgası olacak. Ederson, e, Skriniar, Edson, İsmail, Asensio, Duran. Yani bu omurganın etrafı süslenecek. Ama bu omurga da bir araya gelemiyor.
Duran da artık full çalış.
Antrenmanlara başlamış.
İdmana çıkmış mı?
Evet.
İdmana çıktı mı?
Yok yok, zaten bireysel çalışmaları bitirmiş.
Takımla idman. Takımla idmana çıktı.
Yarım.
Takımla çıkacakmış.
Yarısına çıkmış bugün.
Evet.
Yani bugün Fenerbahçe'de iletişim anlamında da bir şeyler değişti. Mesela bugün direkt Duran raporu diye bir rapor yayınlandı.
Evet.